Keşkülün üstüne yapayım mı? Keşkül çok iyi.
Evet abi. Tavşan.
Bak diyette bugün off günüm, 2 tane yedim. Üstüne tahin ceviz koyacağım. Soğuk dolapta abi. Tahin ceviz koyacağım, böyle bir şey. Beğenmezsen para da geri.
Yok yok.
Daha ne yapayım?
Vallahi keşke.
Sen çok yanlış geldin. Ben şimdi olayı çözümleyeceğim. Ya benden diyorum ya, rahat ol. Kaşık atın beraber keşküle. Abla mesai saatlerinde içme bari, gözünü seveyim. <laughs> Hayır darıl. Bu saatten sonra darılırım. Dur abi bitirme, daha tahin ceviz atacağım onun üstüne. <laughs> Evet. Niye bitiriyorsun ki hemen? Bir dakika, sen çok hızlı yiyorsun ya. <laughs> Daralırım. İncinirim. Aa olmaz artık. Yaşandı bunlar. <laughs> Bir tane soğuk su içeyim ya. Yüreğim yandı. Ağlayacakmış gibi yaptın gözlerini. <laughs> Abi nerede? Heh. Abi gözünü seveyim, bir oradasın bir oradasın. Işınlanmayı buldun he. <laughs> En çok ben çalışıyorum ya. Sana tahin ceviz yapayım bunun üstüne. Tavşan yapayım buna. Aa, darılalım ama. Tavşan.